bin dokuz yüz seksen altıda bir köy kooperatifinde buzdolabı parçaları üreten mütevazı bir başlangıç, doksanlarda motosiklet üretimiyle gelen ilk başarı ve iki bin onda otomotiv dünyasını sarsan Volvo'nun satın alınması. Geely'nin öyküsü sadece başarılarla değil, aynı zamanda zorluklarla, krizlerle ve stratejik dönüşümlerle dolu. Herkes için otomobil hayaliyle yola çıkan bu markanın küresel bir oyuncuya dönüşüm sürecini ve nasıl otomotiv dünyasının kaderini değiştirdiğini gelin birlikte keşfedelim. Türkiye pazarı Geely için her zaman potansiyel taşıyan ancak aynı zamanda zorlu bir arena oldu. Marka iki bin sekiz yılında Anadolu Grubu distribütörlüğünde Türkiye pazarına ilk adımını attı. O dönemde Eco, Familia ve Emgrand modelleriyle Türk tüketicisiyle tanıştı. Peki Geely'nin ilk Türkiye macerası nasıl geçti? Pazar beklentileri neydi? Geely bu beklentileri karşılayabildi mi? İlk yıllarda uygun fiyatlı otomobil arayışında olan Türk tüketicisi Geely modellerine ilgi gösterdi. Özellikle Emgrand sedan segmentinde dikkat çeken bir model olarak öne çıktı. Geely'nin Türkiye pazarındaki performansı inişli çıkışlı bir grafik çizdi.